Merhabalar, yeni bir soru-cevap videosuna hoş geldiniz. Bir önceki soru-cevap videosunu bahar mevsiminde çok güzel bir atmosferin içinde çekmiştik. Şimdi kış mevsimindeyiz ve iç mekandayız. Ama umuyorum ki bir sonraki baharda farklı bir soru-cevap videosunu yine çok güzel bir bahar atmosferinde çekeceğiz. Sizlerden harika sorular geldi. Bunlar için teşekkür ederim. Bunlardan bir seçki oluşturdum. Bandırmaya başlayalım. İlk sorumuz, hayatın illa bir amacı olması gerekiyor mu? Hayatın amacı olmadan yaşanabilir mi? Bu güzel bir soru. Hayatın bir amacı olmadığını düşünebilirsin ve belki de bu konuda haklısın. Ama buna karar vermeden önce kendine dürüstlükle sorup cevaplandıracağın birkaç soru olmalı. Bunlardan biri, yaşamı yeterince tecrübe edindin mi? Yeterince bir şeyler keşfettin mi? Örneğin belki fotoğrafçılık senin için çok iyi bir amaç olacak. Ya da belki bir spor dalı veya müzikle ilgili bir konu. Ama yeterince keşif yapmadan, bunları deneyimlemeden, en azından merak uyandırıcı bir çalışma, bir araştırma bile yapmadan buna karar vermen çok sağlıklı bir şey değil. Bir başka soruysa ki bunun olması çok olanaklı. Belki gerçekten anlamlı bulduğun bir amaç var hayata dair ama onu gerçekleştirebilmek için gerekli mücadeleyi ve çalışmayı göstermiyorsun. Ve böyle olunca da egon seni rahatlatmak için hayatın hiçbir amacı yok diyor. Bu olası bir ihtimal mi? Bence çok olası, çünkü en fazla yalanı kendimize söyleriz ve en çok da yalanlarımıza kendimiz inanırız. Hayatın bir amacı var. Bu amacın anlamı her birimiz için farklı bir noktada durabilir. Ama bunu keşfetmek ve bu amaç doğrultusunda yaşamını şekillendirmek senin sorumluluğunda. Karşı birey için fedakarlık noktası ne olmalı? Yaşamının ve benliğinin çizgilerini çizmek zorundasın. Ve bu çizgilere sahip çıkmalı ve onlara saygı duymalısın. Ki başka insanlar da saygı duyabilsin. Çünkü senin önemsemediğin bir şeyi başka insanların önemsemesini bekleyemezsin. Bu çok sağlıklı olmayacaktır. Elbette bir insanın sayısız derecede kırmızı çizgisi olamaz ama kendi benliğini oluşturacak bazı çizgilerin olmasında fayda var. İkili ilişkilerde elbette bazı fedakarlıklar söz konusu olabilir ama burada çerçeveyi kaybetmemeyi önemsemelisin. Çünkü bir kez çerçeven geçilirse ondan sonra da sayısız kez geçilmemesi için bir neden kalmayacaktır. Melankoli iyi midir, kötü müdür? Melankoli çok kötü bir şeydir. Yaşamınızın her anını zehirler ve sizi çok kötü bir geleceğe razı kılar. Tabii burada büyük bir depresyonla beraber gelen ve bir destek almayı gerektirecek melankoliden bahsetmiyorum. Bahsettiğim insanların bir kimlik olarak benimsediği ve can sıkıntısına karşı bir çözüm olarak gördüğü melankoli. Bu melankoliden uzak durmak lazım. Peki bundan nasıl uzak durabilirsiniz? İlk yapmanız gereken melankoliyle olan iletişiminizi sonlandırın. Melankolik şarkılar, filmler, kitaplar okumayın, dinlemeyin, izlemeyin. Ve o açılan boşluğa gerçekten yaşama karşı olan inancınızı, hevesinizi arttıracak şeyler koyun.
Kaliteli hobiler, kaliteli öğrenme süreçleri koyun. Bu sayede melankolinin aslında yaşamınızdan ne kadar çok şey çaldığını görebilirsiniz. Melankoli elbette insanın tabiatında olan bir şey. Bazı anlarda hissetmek gerekebilir ama dediğim gibi bunu bir kimlik olarak ve can sıkıntısını gidermek için bir araç olarak görmeyin. Bu sizin geleceğinizi büyük ölçüde çok kötü bir noktaya koyacaktır. Herhangi bir konuda yeterince çabalamadım hissiyle boğuşuyorum. Neden yahu? Bu cümlede bir yetersizlik hissi görüyorum. Çünkü ne bir olaya ne de bir olguya karşı bahsedilmiş bir yetersizlik söz konusu. Bütüncül bir şekilde bir histen bahsediliyor. Elbette bu hissi aşabilmek için bilimden yardım almak gerekebilir ama eğer bu bir olayla sınırlı olsaydı ne yapmak gerekirdi? Mesela seslendirmeye karşı bir ilginiz var ve bu konuda bir merakın içindesiniz. Nelere ihtiyacınız var? Bir kalem ve kağıt alıp bunları yazmak lazım. Bir mikrofona ihtiyacınız var, bir bilgisayara ihtiyacınız var. Ve belki de teknik anlamda başarılı olabilmek için birçok konuda kendinizi geliştirmeniz için çeşitli dokümanlar ve kitaplara ihtiyacınız var. İhtiyaçlarınız o köşede. Mevcut durumu ortaya koyduğunuzda aslında kendinize bir yol haritası çizmiş olacaksınız. Eksiklikleri giderin ve bu sayede o olaydaki yetersizlik hissini ortadan kaldırın. Okuduğumuz bir kitabı yeniden okumak neden sıkıcı olabiliyor? Bir kitabı yeniden okumak oldukça güzel bir fikir. Ama ilk okumayla ikinci okuma arasına büyük bir mesafe koymakta fayda var. Aradan geçen zaman size yeni tecrübeler, yeni bakış açıları kazandıracağı için kitabı tekrar yorumlayabilmek, ilk okumada fark edemediğiniz şeyleri fark etmek olanaklı olacaktır. Ama tabii burada kaliteli bir kitap okumak da önemli çünkü o katmanlara sahip olması lazım kitabın. O yüzden iyi eserleri ikinci kez okumak bence iyi bir okuma yöntemi. Şöyle bir durum da olabilir tabii. Diyelim ki bir kitabı birinci defa okuyorsunuz ve o tarihi bir kitap. Orada anlatılan tarihi olaylara pek hakim değilsiniz. İlk okuduğunuzda çok keyifli değildi. Tekrar okumaya karar verdiniz. Yine bir araştırma yapmadınız. Haliyle yine sizin için o kitap havada kalacaktır. Bunu aşabilmek için eğer böyle bir şey söz konusuysa bir araştırma yapmak işinize yarayacaktır. Kitapları daha spesifik şekilde kategorize edebilir misiniz? Örneğin karakter dönüşümlerini anlatan kitap önerileriniz var mı? Aslında bir canlı listemiz var. Canlı diyorum çünkü bu liste sürekli olarak güncelleniyor ve içerisine yeni kitaplar ekleniyor. Eklenen kitapların farklı özellikleri yine karşımıza çıkıyor listede. Bu listeden bence birçok güzel kitap bulabilirsiniz. Karakter dönüşümlerini anlatan veya başka kitaplar bulabilirsiniz. Ve bu liste sürekli dediğim gibi gelişecek. O yüzden her zaman göz atabileceğiniz ve yeni öneriler alabileceğiniz bir liste olacaktır. Açıklama kısmında linkine ulaşabilirsiniz. Bir insan kendi kendine nasıl yatırım yapar? Yani kendini nasıl geliştirir? Eğer bir insan kendini geliştirmek istiyorsa yapması gereken en önemli şey sahip olduğu en büyük hazinenin kıymetini bilmek. Zamandan bahsediyorum. Yaşamdaki olanaklar hepimiz için farklılıklar taşıyabilir ama eşit olduğumuz bir konu zaman, günün içerisindeki zaman.
Saatler, dakikalar ve saniyeler hepimiz için eşit bir şekilde akıyor. Ve sadece zamanı doğru kullanmayı öğrenerek milyonlarca insanın önüne geçebilirsiniz. Tabii zamanı doğru kullanmayı öğrenebilmek ve diğer konularda başarılı olabilmek için iki yetiyi karakterinize katmanız lazım. Bunlardan biri duygusal güç. Bu sayede günlük hayattaki dalgalanmalardan ruh haliniz oldukça az bir şekilde etkilenecektir ve odağınız hep yapmanız gereken şeylerde kalacaktır. İkincisi ise disiplin. Bu da süreklilik sağlayacağı için sizi başarıya götürecektir. Bu bahsettiğim üç konuda iyi bir noktada olursanız aslında kendinize büyük bir yatırım yapmış olacaksınız. Kazanmak mı zor, kaybetmek mi? Aslında sorun ne kazanmak ne de kaybetmek. Buradaki sorun yaşamın işleyişine çok önemli bir yönü kaçırmakla ilgili. Hayatta hiçbir şey bize ait değil ve belli bir süre için biz onlara eşlik ediyoruz. Günün birinde herhangi bir nedenle biz onları kaybedeceğiz ve en sonunda tabii ki biz de yaşamın dışına çıkacağız. Bu yaşamın akışı, bizim değiştiremeyeceğimiz bir şey. Burada en önemli olan şey gerçeği olduğu gibi kabul edebilmek. Çünkü gerçeği kabul edebilmek demek, onlarla kuracağımız duygusal bağın çok daha sağlıklı olmasını ve yaşamımızın çok daha güçlü bir noktadan akıp gitmesini sağlayacak. Kendine ait hissetmediğin bir ortamdan uzaklaşmak için kendini nasıl motive edersin? Neden o ortamdasın? Yaptığın bir hatadan dolayı mı? Yapmadığın bir şeyden dolayı mı? Veya senin kontrolünün dışında bir olaydan dolayı mı? Herhangi biri olabilir. Peki kendini nerede olsaydın oraya ait hissederdin? Orada olmak için neler yapman lazım? Tüm bunları ortaya koymalısın ve motivasyonla değil disiplinle hareket etmelisin. Motivasyon seni çok ileriye taşıyamaz ama gitmek istediğin yere, o mutlu hissedeceğin yere götürecek şey senin disiplin. İnsan kendine benzer fakat kötü birinden mi hoşlanır yoksa kendine benzemeyen ama çok iyi olan birinden mi? Eğer romantik ilişkilerden bahsediyorsak iyi insan olmakla bunun bir alakası yok. Çünkü bir insanın bir başkasından hoşlanabilmesinin birçok nedeni olabilir ama bunlardan hiçbiri iyi insan olmakla alakalı değildir. İyi insan olmak arzulanabilir insan olmak anlamına gelmez. Elbette iyi insanlar arzulanabilirler fakat bu onların başka özelliklerinden dolayı olacaktır. İyi insan olmak tümüyle erdeme ait bir konudur. Eğer bir insan başka insanların sevgisini kazanabilmek ve onlardan onay alabilmek için iyi olmayı önemsiyorsa aslında işten pazarlıklı bir durumdadır ve o insanın iyi insan olabilme kavramında bence sorgulaması gerekli kendisinde. Tabii bu ayrı bir konu ama dediğim gibi iyi insan olmakla arzunun bir alakası yok. Bu çok daha geniş ve başka bir konu. Popüler kültürden nasıl sıyrılınır? Gün içerisindeki tüm bilgi akışını göz önünde bulundurduğumuzda popüler kültürden sıyrılmak oldukça zor. Çünkü bizi çok dar bir çemberde tutuyor ve o çemberin dışına çıkabilmek için sanırım ihtiyacımız olan tek şey gerçek. Eğer gerçeğin önemini kavrarsak ve popüler kültürün bize getirdiği şeylere karşı rasyonel bir bakış açısıyla eleştirisel yaklaşırsak o zaman popüler kültürün sadece faydalı olan kısmından yararlanırız. Elbette popüler kültürün faydalı olan tarafları var ama çok büyük bir çoğunluğu da aslında bize zarar veriyor. Peki popüler kültürün dışında bize değer katabilecek şeyleri nasıl keşfedebiliriz? Bunun için birazcık yeniliklere karşı açık olmak lazım.
Farklı müzikler, farklı filmler ve farklı kitaplar izlemek lazım ya da farklı galerilere gitmek lazım. Yani sizi geliştirebilecek, size bakış açıları katabilecek o farklılıklara karşı açık olmak lazım. Kendini gerçekleştirmek nedir? Nasıl kendimizi gerçekleştiririz? Aslında bu sorunun cevabını insanın kendine yatırım yapma sorusunda cevaplandırmıştım ama belki buna önemli bir ek ekleyebiliriz. O da şu ki, diyelim ki antropoloji konusunda kendinizi geliştirmek istiyorsunuz. Kendinizi çok yönlü geliştirmek söz konusu olduğunda ne düşünürsünüz başlangıçta? Belki psikoloji öğrenmek, tarih öğrenmek, sosyoloji öğrenmek diyebilirsiniz. Evet, bunlar size antropoloji konusunda da çok fazla şey katacaktır. Kendi yaşamınızda da çok fazla şey katacaktır. Ama çok yönlü gelişmek sadece bunlar demek değil. Örneğin bir spor dalında uzmanlaşmak veya bir müzik aletinde. Bu sizin yaşamınıza ve karakterinize göre değişebilecek farklı hobiler olarak şekillenebilir. Ama bir insan kendini gerçek anlamda gerçekleştirmek, geliştirmek istiyorsa yaşamındaki gelişimi birçok alana yaymak zorunda. Bu sayede yaşamdan büyük bir keyif alacaksınız ve o kendini gerçekleştirme hissini de doya doya yaşayabileceksiniz. Öyle bir kitap önerisi istiyorum ki beni içine çeksin, elimden bırakmadan okuma alışkanlığımı tekrar kazanayım. Okuma alışkanlığı bir kitabın yaratabileceği sihirli bir değnekten ziyade disiplinle ilgili bir konu. Alışkanlığa döndürebilmek için bu konuda disiplinli yaklaşmak gerekecek. Peki sihirli değnek etkisine sahip kitaplar var mı? Yok mu? Elbette var. Bazı kitaplar düşünce dünyanızı tümüyle değiştirebilir. Sizde bambaşka değişimler yaratabilir. Bu tür kitapların olduğu liste, bahsettiğim canlı liste açıklama kısmında linkine ulaşabilirsiniz. Buradaki kitapların yaşamınıza önemli bir değer katacağını düşünüyorum. Bazen hobilerim sanki mecburiyet gibi gelmeye başlıyor. Mesela bir süre kitap okumayınca kendimi suçlu hissediyorum. Bu sizde de oluyor mu? Bu çok olağan bir durum. Mesela ben de dinlenme günlerimin haricinde spora gitmediğimde kendimi mutsuz hissedebiliyorum. Açıkçası bu dopaminle ilgili bir şey. Çünkü yaptığımız o hobiler bize kaliteli bir şekilde dopamin salgılamamızı sağlıyor. Yani bizi geliştirebilecek şeylerden mutluluğu kazanıyoruz. Ve bunları yapmadığımızda mutsuz hissetmemiz çok olağan bir süreç. Ama bu sorun eğer hobilerden keyif almamak üzerine sorulmuş bir soruysa burada yapman gereken belki yeni hobiler edinmek ya da var olan hobilerinde farklılıklar yaratmak. Mesela kitaplardan bahsettim. Farklı türlerdeki kitapları ekleyebilirsin. Bu sende yeni bir heyecan yaratabilir. Çevremdekiler sürekli klasik kitap okumamı söylüyorlar. Bunlar dışındaki kitapları okumak boşa kitap okumaktır muamelesi yapıyorlar. Elbette klasik kitaplar okuyorum ama başka türlerde okuyorum kimi zaman. Siz bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Bence doğru yapıyorsun. Elbette bir okurun klasik kitapları okuması beklenilebilecek bir şey, istenen bir şey. Ama tüm okumalarını sadece klasik kitaplar üzerine yapan bir birey bence okuma dünyası adına yoksun bir durumda kalır. Çünkü klasik olmayan ama size çok fazla şey katabilecek elbette sayısız kitap var.
Okumalarınızda bir denge oluşturmanız lazım ve çeşitlilik sağlamanız lazım. Bu iyi bir gelişim için çok önemli bir nokta. İnsanlardan gelen tavsiyeleri her zaman rasyonel bir şekilde değerlendirin ve sizin için faydalı olabilecek yanlarını alın. Eğer sizi aşağıya çekmeye çalışan tavsiyelerde bulunuyorlarsa bunlara kulağınızı tıkayın ve bunları umursamayın. Kitap okumak bizi özgürleştirir. Peki nasıl olur da böyle bir güce sahipler? Okuyacağımız her kitap bizi özgürleştirmez. Kötü kitaplar bizi daha bağnaz ve ön yargılara sahip bir bireye dönüştürebilirler. Ne okuyacağımızı iyi seçmeliyiz. İyi kitaplar okumalıyız. Çünkü ancak iyi ve farklı kitaplar okuduğumuzda daha özgür bireyler haline gelebiliriz düşünce dünyamızda. Ne okuyacağınızı her zaman iyi bir şekilde seçin, okuduklarınıza karşı eleştirisel yaklaşın ve kendi ön yargılarınızı kırma konusunda da cesaretli olun. Bir ihtimalle sahip olduğunuz düşünceleri daha iyi bir şekilde anlayabilir ve onları daha iyi savunabilirsiniz. Farklı bir ihtimalle ise ön yargılarınızdan kurtulabilir ve gerçeğe daha da yakınlaşabilirsiniz. Eleştirisel okumak da bu yönde kitapların bizi özgürleştirmesini sağlayan bir şey. Kişisel gelişim kitapları okuduğumuzda bize bir şeyler kattığını nasıl anlarız? Ayrıca yeni kişisel gelişim kitap tavsiyeleri de rica edeceğim sizden. Açıkçası çok uzun bir süre boyunca kişisel gelişim kitaplarına karşı ön yargılıydım. Onların tümüyle ticari olduklarını düşünüyordum. Ta ki gerçekten iyi olanlarıyla karşılaşıncaya dek. İyi olan kişisel gelişim kitapları hayattaki olgulara karşı yeni bakış açıları geliştirmenizi sağlayabilirler. Bu da hayatı daha iyi yaşamanızı sağlayacaktır. Veya bir hedefe doğru giden yolculukta size yeni yöntemler kazandırabilirler. Farklı kişisel gelişim kitapları tavsiyelerinde bulunacağım ama öncelikle benim bunları keşfetmem lazım. Muhtemelen bu yıl içerisinde bir öneri videosu daha olacak. Popüler kültürün yeni göz bebeği haline gelen genç yetişkin romanları hakkında ne düşünüyorsunuz? Eğer bunlar okumanın ilk basamağını oluşturuyorsa sorun yok ama tüm okuma ki bu tür kitaplardan oluşuyorsa o zaman bence sorun var. Bu yoksun, fakir bir düşünce dünyasını işaret edecek. Nasıl ki iyi kitaplar zengin bir düşünce dünyasını işaret ediyorsa, kötü kitaplar da tam tersi bir etkiyi yaratacaktır. İlk basamaksa dediğim gibi bir sorun yok. Çünkü herkes en iyi kitaplarla okumaya başlamıyor. Önemli olan sonrasında gelecek basamakları daha iyi kitaplarla gerçekleştirebilmek. Okuduğunuz kitaplar karakterinizi ciddi ölçüde şekillendirir mi sizce? Elbette melankoli konusunda da bahsetmiştim. Sürekli melankolik kitaplar okumak sizin de melankolik bir birey olacağınızı işaret edebilir. O yüzden ne kadar size derinlik katabilecek, sizi zenginleştirebilecek kitaplar okursanız, bu çeşitliliğe, bu zenginliğe yer verirseniz okumalarınızda, kendi hayatınızda da her konuda daha iyi bir noktaya varabilirsiniz. Melankoli sorusunda bu duruma karşı ayrıntılı bir cevap verdim. Evet, sorularımız ve cevaplarımız bu şekildeydi. Eğer sorular ve cevaplara dair aklınıza takılan şeyler varsa lütfen yorumlarda paylaşın. Onları cevaplandırmaya çalışacağım. Video bir beğeni hak etti diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.